Mobil sevenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends'ta Lesley oynayacağım. Bakalım ne yapacağız, hep birlikte göreceğiz. Öncelikle bu benim ilk videom. O bakımdan sizlere bu videomla bu kanalda ne yapacağımı, ne edeceğimi onları anlatacağım. Onu anlatmadan önce şu Matilda ne ya? Abi adam yeni çıkarttılar hero'yu. Başımıza kalktı ya. Neyse arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu Mobile Legends ve Wild Rift üzerine açtım. Bunu bilmenizi isterim. Bir gün Mobile Legends, bir gün Wild Rift videosu çekmek çok isterdim. Ama maalesef ki Wild Rift malum Türkiye'ye yeni geldi. Biliyorsunuz. Bu bakımdan bazı telefonları tam desteklemiyor. Aslında benim telefonum destekliyor. Yani oyuna giriyorum ama oyunun yarısında falan atıp ediyor. O bakımdan ilerleyen bir süreçte Wild Rift'te çekmeyi düşünüyorum. O değil de bu arkadaş olacak ya. Öldü. Nasıl da üzüldüm arkadaş öldü. Nasıl da üzüldüm. Anam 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 anam. Bırakın lan. Abi biri gelse, biri gelse. Biri gelse hepsini keseceğim ya. Hepsini hepsini. Ama bir Allah'ın kulu da gelmiyor yanıma bak. Mal ya mal. O ölecek, beni de öldürecek yanı sıra. Keseriz lan biz bunu. Temiz. Matilda ölürsün sen kardeşim. Git base'ine at. Öncelikle arkadaşlar kim kim var oyunda onları hemen size bir sayayım. Lesley yani ben, Matilda, Cecilion, Claude, Alice var. Bizim takım burası. Karşı takımda ise Matilda, Tigreal, Kalend, Cecilion ve Yuzi Hong var. Bakalım ne yapacağız? Kardeş geçmiş olsun. Seni ben bile kurtaramam. Of of. Abi malum Matilda'yı bilirsiniz eğer Mobile Legends oynuyorsanız. Matilda yeni geldi. Bugün çıktı. Maalesef bugün çıktı ve önüne geleni biçiyor. Biçiyor ya, acımıyor yani. Büyük bir ihtimal destek olması lazım ama bu destekten ne bileyim hiç destekten alakası yok. Yani destek nere, bu nere, size öyle diyeyim yani, hiç yanından geçmiyor desteğin.
Bakalım ne yapacağız. Ha, Kalente geldi. Ulti atsalar keserler beni aslında. Ben buradan kaçmam lazım. Hafif geri yapmam lazım. Fazla sıkıntıya düşmemek amaçlı. Matilda git lan lan lan. Öleceğim, kesin öleceğim yani belli. Ne oldu lan? O adam nereden geldi öyle? Tövbe tövbe. Neyse kestik. Matilda'yı da kestik. Güzel. Şuna bak ya. Takımda iki tane kill var. İkisi de bende ya. Yapmayın gözünüzü seveyim. Zaten hep bütün YouTuber'ların şanssızlığı budur yani. Ne kadar oynayamayan adam var, hep aynı takıma düşerler. Bu da bizim ilk videomuz. Bizim de şansımız böyleyle başladıysa sonumuzu hiç düşünemem. Gerçi sonu olmasını istemem de videonun yani. O midde Cecilion Yüzü Hong var. Alice var. Bakalım ne yapacaklar. Haydi. Aa, olmadı. Kardeşim ben geleyim de beni kesecek şey. Matilda keser beni bak. Matilda'yı bir kez kestim de yani o ona hiçbir şey yapamaz. Yani etkisi olmaz ve üstüne üstünde siz anam anam oyun kastı lan. Oyun oğlum sakin ol. Lan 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 lan. Abi abi oyun gitti. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Eyvah eyvah öldük, kesin öldük, kesin öldük. Kesin öldüm. Abi abi cana bak abi. Uf, İyi kaçtık ha. Bu arkadaş niye böyle bir dondu anlamadım. Hala mı kasıyor? Evet. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bir dakikanızı alacağım arkadaşlar. Çok özür dilerim. İlk günden böyle bir şey olduğundan dolayı. Gölgeyi kapatırım. Düzelir mi? Evet düzeldi. Az da olsa düzeldi. Neden öyle bir şey oldu bilmiyorum da aynı. O bakımdan arkadaşlar dediğim gibi şey gelene kadar abi oynayın azıcık oynayın, vermeyeceğiz ya, vermem ya. Oyna azıcık oyna, 2-0 gidiyorum ya.
Bak adamın attığı ultiye bak adam. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, sonra Ahmet delirme. Al, adam ultimi bozdu. Siz nasıl bir takımsınız ya? Kanser ettiniz. Yine, yine kanser oldum ya. Beni de öldürür ki o istese. Öldür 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 öldür. Aa, kaçtım. Ya abi bırak ya. Sur derdindeler hala ya. Şunu çıkalım da bir. Zaten bir hal böyle durumumuz ne bizim ya? Şuna bak, 0-5 giden bir Claude'umuz var. 0-5 giden. Allah'ım Allah'ım. 0-5 giden bir Claude'umuz varsa sonunu hiç düşünemiyorum zaten. Lan adamlar 13 tane kill'i var zaten. Sen 5 göz ölmüşsün kardeşim, ne yapmışsın sen öyle? Kulemiz saldırı altında, kulemiz yıkıldı. O değil, hiç kuleye de dokunamamışız bile. Aslında aklımda bir şey geliyor. Lan AFK adamı öldürüyoruz ya lan. Allah'ım Allah'ım. Adama AFK dedik, adam aklı sıra bize pusu kuruyor ya. Üstte kal kardeşim sen. Ya tek oynayan benim ya, tek oynayan benim, vermem. Vermem dinime imanımı vermem abi ben bu oyunu. Oyun verilmez ya, verilir mi böyle bu? Şuna bak, 3 kill var, 3'ü de benim, yapmayın ya. Abi siz yettim ya, yettim, desteğinize yettim. Kes abi, kes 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 kes. Kes abi kes. Ben taşıyacağım, siz salsalar bana ben taşıyacağım oyunu. Oğlum elbet gideceksin elbet. İnşallah ölmedi. Ölmedi ölmedi ölmedi. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi ne tür bir smurflere kaldık anlamadım ya. Şunlara bak. Taşıyorum da ya nasıl, ben ne yapayım daha? Takımda tek oynayan benim ya. Onun dışında oynamayı bilen yok. O adam bana ulti atsa keser. Rahat keser.
Tamamdır, o adam öyle. Abi hepsi benim gibi oynasalar şimdi yeminle aldıydık. Bunlar ezik ya. Bunlar çoluk çocukla oyun oynuyoruz resmen abi. Allah'ım Allah'ım ya, tamam bir takımda ezik takım arkadaşın olur da hepsi mi ezik olur ama bu kadarı pes dedirttiriyorlar ya, pes ya. Tek oyuna tek girmenin zararları bu arkadaşlar. Mobile Legends'a gireceğiniz zaman tek asla girmeyin, asla. Yani yanınıza mutlaka bir arkadaşınızla girin. Çünkü eğer o takım batacağı sırada arkadaşınla beraber girdiğin zaman kurtarma imkanı oluyor iki kişi oynayıp. Bakın ben tek başımayım. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım ha? Ben ne yapayım? 5 tane kilim var zaten. Diğerlerine bakın. Şu bir Matilda var. O da AFK zaten. Alisa bak 0-6 gidiyor. Ben ne yapayım bunlara? Allah'ım ya. Büyük bir ihtimal Alice de AFK bence. Boş boş geziyor. Abi Allah, madem AFK kalacaksınız niye giriyorsunuz bu oyuna ya? Yuzu Hong niye orada ölmüş lan? Karşı takımın Yuzu'su. Of of. Yeminle botlar nedense ya, ama bizim hiç kaderimiz yok ya abi, baksana. Smurflerle başladıysak bu böyle akıllı sıra arkalayacak beni de. Beni arkalamak kolay değil kardeş. Al işte. Tek oynuyorum, tek tek. Tek oynuyorum, bir yandan da MS giriyor. Yani hem MS'le savaşıyorum hem de <laughs> adamlarla savaşıyorum tek başıma. 5 vs 1 atıyorum resmen ya. Al al al, adam ejderha istaraya da yaptı. Güzel. O bütün ultiyi bize atacak. Geber. Kim geçti önüne ya? Yuzu Hong. Adamın canı gıdım ya, gıdım ya. Of neyse.
Verme abi verme ya. Alacağız ya. Dokunamazsak bile güzel dayanıyoruz yani. Biraz kasılmaya oynasana. Geri zekalı Claude. Kaçık gidiyorsun lan sen? 0-7 gidiyor adama bak. Yok 0-9. Oha oha. 0-9 Claude ne ya? 0-9 Claude diyoruz ya. Abi hiç mi Claude oynamadın anlamadım ki hayatında ya. Orada kill çaldım özür yani. Lord'dalar bu arada anasını. Lord gidecek büyük bir ihtimal, kurtaramam ben orada. Abi gel işte gel. Gör gel gör gel. Bozun şu Lord'u ha. Lord bozuldu mu? Bozuldu tamam. Abi salma. Daha giriyorlar bak daha. Abi takımı taşımak istiyorsan çalacaksın, yapacak bir şey yok. Bozma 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 bozma. Boz lan boz lan boz ya, enerjim de yok zaten. İşte bu Lord bizde kaldı, güzel. Güzel güzel güzel. Lord'un bizde kalması çok güzel oldu. Çok şükür ya. Çok şükür abi. Sonunda ya. Vallahi sonunda ya. Yaptık sonunda, vallahi yaptık ya. Şuradan ne çıkalım? Aynen aynen. Bir temel saldırı yapalım bir de. Aynen. Temel saldırımızı şöyle bir güçlendirelim. Bitmeyen savaş çıkarak. Güzel bir milyonlar. Helal. Cloud. <laughs> Midi korus şeyi korusan yeter. Kule altından çıkma. Bırak Lord halleder. Lord. <laughs> Tamam git hadi git. Hadi git. Cloud'a bak, 0-15 asistle gidiyoruz. 0-10. Allah'ım. Takımı taşıyacağım abi, yapacak bir şey yok. Ölümsüzlük mü alsaydım keşke. Neyse gerek yok ya. Mid kule, o üst kule açsa yeter bize Lord. Lord onu aç da ikinci sefer gideyim alayım. Bir kez daha çıkarsa Lord onu alayım. İşte bu beyler. Geldim. Abi yapma be. Gir abi gir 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 gir. Hiçbir şey yapamaz Tiki, hiçbir şey yapamaz diyeceğim. Sen neredesin sen? Noobsun noob noob noob. Noobsun arkadaşım noob. Başka hiçbir kelime getiremiyorum sana. Güzel bir Alice. Güzel bir Alice. Allah'ım verdiğimiz maçı alıyoruz, şuna bak. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi.
Alice. Alice ne yapıyorsun Alice? Tek başına niye gidiyorsun Alice? Anladım, amacın kule açmak da adam yok malum oyunda şu anda. Ne yapıyoruz? Bakıyoruz, bakıyoruz. Claude hiç off deme, raporlayacağım seni oyun sonu Claude. Bir kill ne bir kill. Allah'ım Allah'ım. Kanser oldum. Vallahi kanser oldum ya. Oha Tig tank oğlum sen. Tank olarak almadın mı Tig'i? Oha adam. Yuh lan, adam savaşçı çıkmış Tig'e. Oha abi, Tig savaşçı ne lan? Ben de diyorum bu nasıl vuruyor böyle öküz gibi. Sakın salma kule, salma kuleyi. Kuleyi satıyor ya, adama bak ya. Kes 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 kes. Güzel. Güzel. Gel bakalım buraya savaşçı seni. Adam yeminle öküz gibi vuruyor ha. Güzel. Yuzi'yi de hallettik. Yuzi'yi hallettik de. Güzel. Güzeldi. Şimdi kule açmamız şart abi. Kule açalım yeter. Tek başıma oyun oynuyorum ve 6 milyonu kimse tutmuyor. 6 milyon kim tutacak? Cecil sen git kardeşim, 6 milyonu tut. Koş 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 koş. Lan Kalen sen nereden çıktın? Namussuzun onu. Ultisi vardır bunun büyük bir ihtimal diyeceğim de yok ki, ultisi de yok. İyi, kalendi çıkarttım. İşte bu, işte bu be, işte bu. İşte bu. Abi vallahi <laughs> vereceğimiz maçı alıyoruz ya. Allah'ım sen büyüksün ya. Arkadaşlar bu arada video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayalım. Ve kanalıma da abone olursanız çok büyük bir destekte bulunursunuz. Malum ilk video. Biraz heyecan olabilir. Normaldir. Yani siz de anlayışlı karşılayın biraz. Allah'ım. Ama güzel oynadık. Yalan yok şimdi. Arkadaşlar işte Wild Rift'in sorun düzelene kadar her gün düzenli olarak Mobile Legends videosu çekeceğim.
Lord boş. Tamamdır. Lord'da kim var ki? Lord boş kanka, girme hiç. Lord'a girersek biteriz. Girme girme. Şurada Lord'a saldırma olacaktı bakalım. Koymamış mıyım? Girme Lord, sakın yapma, sakın yapma, batarız. Bakın biz onlardan çaldık da girdik aldık o Lord'u. Daha Lord altı yiyorlar. Daha Lord altı yiyorlar. Arkalayacaklar, haberleri yok. Milyon oyun bitiriyor. Milyon bitiriyor oyunu. Abi boş verin Lord ne ya? Al. Güzel de hasarım var aslında ya. Güzel. Hop, bir iki de oraya geçmeyelim, tamam. Lord'da Kalent var. Kalent'i şöyle aradan çıkaralım. Sen de öl kardeşim, tamam. Vallahi verdiğimiz maç aldık. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. <laughs> Şuna bak ya. Vallahi verdiğimiz maçı aldık. İşte bu abi, işte bu, yapacağımız bu da. Kardeşim üst kule gidiyor. Üst kule gidiyor. Üst kule Cloud Cloud üst kule gidiyor kardeşim. Üst kule gidiyor. Of of. Bu Smurfler yüzünden vallahi oyun gidiyor billahi ya. Sağlam kanser oldum adamlara ya. Ay gitmedi ya. Git lan. Tövbe tövbe senin ben. Kalent var arkamda. Ha, ulti atacaktı aklı sıra. Haydi haydi heh. İşte bu, ben ölseydim giderdi. Vallahi oyun giderdi ben ölseydim. Oha, ne hasar verdim ben ona abi.
Abi ne yaptım ben orada ona? Baksanıza, oha hasara bak. Hasara gel abi. Şimdi mid kuleyi acil aç, acil aç, acil aç. Çok güzel be, çok güzel be. İşte bu abi, işte bu. Acıma abi, acıma. Vur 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 vur. İşte bu abi, işte bu. Tik var arkamda, o değil de. Tüge bak, Tik zaten adam tank savaşçı çıkmış. He? Ben şöyle kaçayım. <laughs> Onu çalmak zorundayım kardeşim. Kusuruna bakma. Bak şurada kalent var. Onu almak zorundayım. Kusurunuza bakmayın. Almak zorundayım bazı şeyleri. Anan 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 anan. Adam dibimizde çıktı, kötü oldu. Güzel. O ultiyle geliyor. Bak ultiyi basın, ondan sonra gir. Gir abi, gir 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 gir. Çok temiz. Gel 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 Madita'ya gel. Gel abi, gel abi, gel abi. Gel abi gel. Uzatmaya gerek yok. Bitirmeye çalışıyorum. Ama öncelikle adamları düşünmek lazım. Yoksa bunlar bizi harcar, her türlü harcarlar. Milyon nerede ya? Abi ne yapayım ben bunları daha ya? <laughs> Ben ne yapayım daha oyun taşımak için ne yapayım? Allah'ım, ilk videoda kanser ettiler beni ya. Bakın arkadaşlar, şimdi siz yazarsınız yorumlara. Lan bırak, nasıl taşıdın? Killerin hepsini çaldın neredeyse falan diye. Eğer taşıyacaksanız bir takımda killeri çalmanız lazım arkadaşlar. Ben böyleyim yani. İşinize gelirse. Haydi lan, haydi lan, haydi lan, haydi lan, haydi lan. Milyon çıkartma, milyon çıkartma buradan. Milyon çıkartma, bizim milyonlar zarar görmesin geldiğinde. Yuzi de var. Girme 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 arkadaşım, gir. O kime girdi lan öyle? Adama bak. Hadi bitir, hadi haydi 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 haydi. Arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayalım. Ve kanalıma da abone olursanız çok büyük bir destekte bulunursunuz bana. Malum görüyorsunuz, ilk videoda böyleysem diğerlerini bir de siz düşünün. Çekeceğim diğer videolarda. Gaza geldim o değil de şimdi var ya, beşini avlasım geldi. Abi Tig'e hasar veremiyorum Tig.
<laughs> Adam vallahi vuruyor öldürüyor ya. Abi milyon da itemiyorum ki. Cecilion tutuyor milyonu da. Aha öldük. Bu sefer öleceğiz. Yok abi yok, kurtaramayacağım bu sefer. Bu sefer bitireceğim ama oyunu. Güzeldi. Gir abi gir gir gir. Anan. Oha. Oha abi adam vurmadı resmen. Vur dedi adam öldürdü resmen bizi var ya. Güzel. 34-5 gidiyorum. Takımda 37 kill var. <laughs> Yarısından çoğu bende. Ama bitirmem lazım. Kulenin canına bakın, kulenin canına. Abi cana bak. Ve oyunumuz biter. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki Mobile Legends videosunda görüşmek üzere. Bye bye.